Erken'le ilgili haberimizi izliyoruz. Sonra masamızda kronolojik olarak başlayacağız ve anlatacağız ve tartışacağız. Önce ev sahibiyle yazışmalarıyla bir çıktı. Yani bir süredir sessizdi bu kavga olayının ardından. Hatta ben o gün dedim ki nacizane olarak Allah Allah dedim, herhalde problem var ilişkisinde Ece Erken böyle paylaşımlar yaptığına göre dedim. Ve yanılmadık, bir gün sonra bu doğrulandı. Ece Erken bu kez sevgilisiyle ilgili açıklamalar yaptı ve ayrılık iması
Dolmuş kızcağız, ne var bunda? Dolmuş artık ki.
Ece'de konuşacağımız çok konu var, konu başlığı var.
etti.
İsterseniz konu konu gidelim, karışmasın birbirine.
Tamam, evet. Şimdi Ece Erken'in bu açıklamaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Mesela
Önce onu sorayım.
bu en son.
Evet, sosyal medyada yaptığı bu açıklamalarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bir anda dediği gibi, Ferruh'un söylediği gibi dolmuş, dolmuş, dolmuş.
Ben o şekilde gitmeyelim istersen.
Nasıl gidelim?
İstersen hatırlatarak kronolojik
Kronolojik olarak. Tamam.
gidelim. Ondan sonra en sonunda da bunları açıklayalım.
Tamam.
Daha iyi olmaz mı?
Olur. Öyle yapalım. Kronolojik gidelim o halde. Buyurun, söz sizde.
Bence geçmişe dönmeye gerek yok.
Ece,
Geçmişe niye dönelim ki? Önümüze bakalım yani.
peki.
Geçmişte yani insanlar zaten biliyor.
Peki önümüze bakalım.
Niye geçmişte yaşananları şey yapıyoruz?
Peki.
Günümüzde şu anda Ece Erken'in son
Peki.
Şimdi ben bir dakika başlamadan önce şunu söylemek istiyorum.
attığı mesajlar bunlar var. Bunu yapalım.
Hatırlarsanız biz bu masada, Kurtlar Masası'nda Ece Erken'i konuştuk. Konuşmamızın ardından bana bir takım çok güvenilir kaynaklardan mesajlar geldi. Ama daha sonra biz Ece Erken konusunu gündeme almadığımız için ben hiç bunlardan söz etmedim. Onlardan biri de neydi biliyor musunuz?
Hı.
Ki çok güvenilir bir kaynak. Dediğim gibi o kaynağın iddiası, iddia olduğunu belirterek söze başlamak istiyorum. Dedi ki biz bu programda konuştuktan sonra Neşe dedi, olayın aslı şöyle dedi. Aslında Ece erkek arkadaşının eşinden ayrıldığını zannediyordu. Çünkü Şafak Mahmutyazıcıoğlu Ece'ye bir evrak verdi, boşanma kararı evrakı verdi. Boşandım eşimden diye bunu Ece'ye verdi dedi. Ben konuları bizzat biliyorum dedi. Çok yakın bir kaynak.
Tamam, bu konuyu ele alalım.
Şimdi Ece de bir saniye, bir sözümü bitireyim Salih Bey. Bunu yaptı dedi. Ece de bu evrakı gerçek zannetti dedi. Ve görüşmeye devam etti sevgilisiyle dedi. Fakat sonra içine bir kurt düşüyor. İnsanlar hayır bu adam evli falan diyor Ece'ye. Ece de bu defa avukat bir arkadaşına gidiyor, diyor ki bunu bir sorgulatır mısın, bu evrak yanlış mı diyor. Bir bakıyorlar ki UYAP'ta böyle bir şey yok.
Bu evrakın sahte düzenlenmiş olduğu ortaya çıkıyor.
Ya öncesinde bankaya gittiği de var, açıkladılar canlı yayında.
Sonra hatta o kavga sıralarında oluyor işte bu araba görüntüleri, bize yansıyan araba görüntüleri de sen niye beni kandırdın diye Ece erkek arkadaşına hesap soruyor. Bunun üzerine sonra adam da şöyle yapıp geliyor. Ece tamam ben gerçekten boşanacağım diyor. Bu sefer boşanma davası açıyor.
Ben burada da diyorum ki Ece'ye, ben burada Ece'ye derim ki o zaman.
Bu açıdan baktığında Ece %100 haklı.
Bir saniye, nasıl haklı?
Bu açıdan baktığında yani Neşe'nin anlattığına göre Ece %100 haklı.
Nasıl haklı? Bir saniye, bir saniye. Bunu uzun uzun tartışırız.
Evet.
Bu evrakı benim götürebilmem için Ece'ye, öncesinde Ece'nin benim evli olduğumu bilmesi ve bu konuda tartışma yapmamız, yaşamamız gerekiyor.
Boşandım diye gelmiş abi.
Demek ki Ece evli olduğunu biliyordu.
Önceden görüştü diyelim. Biliyor, bilmiyorum demiyor ki zaten.
Ha, evli olduğunu biliyor.
Boşandım demiş. Yani Ece'nin zaten söylediklerini duymuyor musun Salih abi? Ben evli olduğunu bilmiyorum demiyor. Boşandığını söylediği için görüşmeye başladım diyor.
Evet, bu aynen öyle. Ferruh'un dediği gibi boşandığını söylediği için görüşmeye başladım diyor.
Arkadaşım, ne zaman ilişkinin ne döneminde, hangi döneminde başladılar?
Onu sen de
Bir
Fakat
bilemezsin, ben de bilemem.
dakika, bir dakika. İlişki başladı, aylarca sürdü. Boşanacağım dedi belki, erkek yalan söyledi. Ya bu mümkündür. Bu sahte belgeden dolayı aldatıldı.
işte yalan söylemiş.
İkinci planda da aldatıldı.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi de Ece bunu paylaştı. Şimdi ayrıldılar. Ve Ece de bu bakın dedi, bana dedi böyle bir evrak sunuldu. O evrak burada bakın.
Böyle bir sahte belge zaten suç duyurusunda bulunur böyle bir belgede.
Dedi ki sahteyse de siz araştırın bunu dedi.
Tabii. Şimdi
Buradan sosyal medya hesabında. Ama buradaki problem şurada. Buraya kadar Ferruh'un dediği gibi Ece haklı. Ama Ece bu evrakın sahte olduğunu avukatlardan öğrendi. Sonra da boşanıyorum dedi Şafak Bey. Devam etti ilişkisine. Şimdi niye açıklıyor? Niye o zaman açıklamadı?
arkadaşlar Ece'ye hak vermenize hayret ediyorum.
Demek ki boşanmıyor.
Ece haklı değil.
Evet, çünkü eşine dönüyor.
Ece haklı değil.
Haklı demiyoruz.
Ece bir kere şunu iddia etti yayınlarında. Ben kimsenin yuvasını yıkmadım. Ben kimsenin yuvasıyla oynamadım. Yuva, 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 yuva. Bunu herkes söylüyor. İyi de ben sana getirip al boşandım demem için senin benim evli olduğumu bilmen ve aramızda da bunları defalarca tartışmış olmamız gerekir. Ağzını kapatmak için de sahte evrağı nasıl yapıyor? Bunun orijinali var.
Zaten avukat.
Bunun orijinali var. Aynı şekilde, aynı isimler, aynı mahkeme gereği düşünüldü. Aynı hüküm kısmında tarafların boşanmalarına diyor ya.
Evet.
Orada tarafların boşanmalarına demiyor orijinal evrakta. Orada ne diyor? Ben çıkışını almıştım, bir bakacağım.
Bildiğim bu sahtekarlık abi.
Tabii tabii tabii. Direkt resmi evrakta
İşte Ece yani Ece erkek arkadaşını ifşa etmiş oluyor sosyal
Resmi evrakta sahtekarlık.
müsaade.
medyadan.
Müsaade.
Bu beyefendi avukat değil mi zaten?
Orijinalinde
Evet, avukat.
Kendi açtığı davayı kendi geri çekiyor.
Kim çekiyor?
Evet.
Kim çekecek? Davacı Şafak Mahmut Yazıcıoğlu.
Şafak Mahmut Yazıcıoğlu.
Bu evrakın orijinali var. Ama boşanmalarına dediği bölüm oynanmış.
Nasıl oynuyor abi aşağıda?
Sadece hüküm diyor ya.
E-imzalıdır diyor.
Hüküm diyor ya. Tarafların boşanmaları.
Abi yanlış bir şey konuşmayalım. Bence yani bu gerçek
Evrakla
Yanlış
mi değil
konuşuyorum.
değil, doğrulattık ama tabii ki başkalarının iddiaları olarak söylüyoruz.
mi?
Ben bu evrakı şimdi atacağım.
Yani ben bir avukatın böyle bir şey yapabileceğini düşünmüyorum yani.
Yapıyorum.
Hukukçunun.
İşte Ece de ne yaptı biliyor musun?
Bir dakika.
Bunu paylaştı sosyal medya hesabından. Sahteyse de dedi ben bilmiyorum ama bana sunulan evrak bu dedi.
Ha.
Yani ortaya bombayı bıraktı, Ece geri çekildi.
Burada kabahatin en büyüğü zaten erkekte. Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nda.
İkili oynamış.
İkili oynadı. Buna %100 imzamı atıyorum. Doğru. Evrakta sahtecilik var. Bu evrakın orijinali var. Vereceğim. Koysunlar arkadaşlarım yayına. Kesinlikle ve kesinlikle bunun birebir örtüşen bir benzeri daha yaşandı. Bundan 11-12 sene önce.
Evet, Erol Köse dün yayında da söyledi.
Bizim sevgili
Kendisi itiraf etti yani. Ben de böyle bir şey yaşadım dedi.
Erol Köse dün yayında kendi itiraf etmese ben burada geriye dönmezdim. Hatırlatayım. Erol Köse evliydi. Gülşen sanatçısıydı. Gülşen'le büyük aşk yaşadılar. Gülşen'e de Erol Köse bunun benzeri bir evrak yapmıştı.
Gülşen.
Erol.
Erol Bey mi yaptı?
Gülşen de çıkıp hatırlarsanız ki çoğunuz hatırlayacaksınız, ben evli olduğunu bilmiyordum, boşandığını biliyordum gibi bir cümle kurmuştu.
Allah Allah.
Ve ben o belgeyi o tarihte
Nerede Erol abi peki dün?
Dedi ki, şöyle dedi.
2007 o evrakı Fox TV'de başlattığımız Bizden Kaçmaz diye bir program vardı. O evrakı çıkardım o zaman.
Evet.
Hayır, Erol abi nasıl bir savunma yaptı?
Erol Köse şöyle dedi. Biz Hayatın İçinden programında beraberdik dün sabah canlı yayında. Yine Ece Erken konusu konuşulmuştu. Ece ile de konuşmuş. Bunları anlattı. Sonra dedi ki yani burada dedi işte bakın biz erkekler böyleyiz dedi. Ben kendim de yaşadığım bir şeyi söylüyorum dedi.
Kabul etti yani yaptığını.
Yıllar önce bir sanatçımla ben böyle bir şey yaşamıştım dedi. Maalesef dedi ben burada ekranları başındaki kişilere söylüyorum ve anlamadım ben bunu. Toplumdan linç yiyene kadar da anlamadım hatamı dedi. Sonra tabii ortaya çıkınca ciddi anlamda bir linç yedim. O zamanki eşim bunu kabul etmişti dedi. Çünkü kadınlar arası rekabet oluyor bu defa dedi.
Evet, evet.
Ama bir yıl sonra o da beni kapının önüne koydu dedi. Kendi aynen bu cümlelerle ifade etti.
Şimdi dönelim günümüze, Ece'ye. Şimdi Evrak konusunda bir sahtecilik var. Buradan herhalde bütün bu yayınlar ortaya çıkıyor. Dinliyorsunuz, izliyorsunuz. Savcılık da harekete geçebilir.
Evet.
Suçlu suçsuz ortaya çıkar.
Ece'nin dediği gibi Ece bombayı bırakmış ortaya.
Ece bombayı bıraktı bakın dedi.
Birilerinin canı yanacak. Şimdi yasak bir şey yaşamıyorum diyor Ece. Bunun adı aşk diyor. Ama nasıl bir aşkta küllendi bugün.
Bence bir geçici olmuş olabilir bu abi.
Ne?
Bence erkeğe biraz Ece tarafından bunu sürçülisan etmiş
Yok,
Peki bir şey soracağım.
olabilir.
Sen bilerek mi söylüyorsun Benan?
yok, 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 yok. Yok, yok.
Yok bile değil ya, hissediyorum yani.
Ben sana başka bir şey söyleyeyim.
Hissediyorum yani.
Benim de bir kaynağım var. Ben kaynağımdan aldığım bilgiye göre <laughs> evinde eşine döndü.
Şafak Mahmutyazıcıoğlu eşine mi dönmüş? Çünkü eşine dönmedi diye belirtti Ece.
Evet. Ece o kadarını biliyor. Ece'ye o bilmesi gereken söyleniyor demek ki. Ben bugün öğrendim. Birincisi Benan Hanım hiç dava açmamış.
Benan Hanım hiç dava açmamış.
Boşanmak için. Evet. Hiç dava açmamış. O 800 bin dolar, 1 milyon dolarlardan bahsediyor ya Ece açıklamasında.
Öyle bir şey yok yani.
Kanunen yok.
Hı hı.
Ece'nin bildiği öyle bir şeyler de zaten Şafak Bey'den anlatılıyordur Ece'ye herhalde. İkna olsun, biraz kafası rahatlasın diye belki. Başka kim anlatacak öyle bir şeyi?
Evet.
Benan Hanım hiç.
Yani Ece'ye bazı şeyler yanlış anlatılıyor diyorsunuz.
Evet. Bir tekne meselesi var.
Tekne meselesi var.
Yayında gönderdiler. Ona girelim mi?
Evet, o teknenin fotoğrafını alabilir miyiz lütfen? Teknenin fotoğrafı, evet, teknenin fotoğrafı geldi şu anda.
Şimdi o teknede
Bu teknede buluştukları söyleniyor.
evet. Şimdi
İddia ediliyor.
teknenin detayını öğrendiğim kadarıyla şöyle özetleyeyim size.
Ece'nin paylaşımlarında da vardı. Hı hı.
Zaten bunun görüntüsünde işte Benan Hanım'ın çocukları da var orada. Şafak Bey de var. Benan Hanım'ın erkek kardeşi de var. Aldığım bilgi Esra Erol'un doğum günüymüş. O gün.
Bu, evet.
Evet. Arkadaş gruplarıyla dostları Esra Erol'un doğum gününü kutlayacakmış.
Esra Erol'un doğum günüymüş.
Kocası Benan Hanım'ın Şafak Bey, çocukları ve erkek kardeşi ve çocukların bakıcısı birlikte gitmişler.
Sol tarafta oturan kim?
Bu mu? Sezer Çakır.
Sol taraf. Sol taraftaki.
Diğeri de Benan
Ece değil mi?
Ece.
Ece.
Ece Sezer.
Sezer, evet. Benan Hanım'ın erkek kardeşi. Diğeri de.
Diğer taraftaki.
Erkek kardeşi var. Ya orada bu okey masası 4 kişi var.
Evet, öyle söylüyor. Evet.
Demek ki birileri oynuyor. Şimdi zaten bunun görüntüsü vardı çocukların falan da olduğu. Ece'nin programında, Beyaz TV'deki programında da gösterdiler.
Evet.
Çocukların bakıcısı, erkek kardeşi, eşi ve çocukları. Bundan Benan Hanım'ın haberi varmış. Ha, Ece oraya nereden gitti?
Beşiktaşlı, Beşiktaşlı.
Varsayım bir, varsayım bir, Esra'nın davetlisi. Varsayım iki, Şafak Bey'in davetlisi. Gitmesi mümkün mü? Mümkün. Sadece onlar değil o teknede.
Kalabalık bir grup.
Şu andaki tekneden bahsediyoruz.
Kalabalık. Evet.
Şu arkadaki görüntüden.
Evet.
Evet. O gün öğrendiğim Esra Erol'un doğum günüymüş.
O teknedeki bir olaydan anlatıyor.
Esra Erol'a da sorarız. Esra Erol'un da cevap hakkı var.
Hala bu tekne bu kadar büyük bir tekneye benzemiyor. Baksana arka tarafına.
Bilemem. Bilemem.
Bence burada sadece onlar var.
Şimdi bu tekne onların buluştukları tekne.
Bilemem.
Ben onu biliyorum. Belki sizin anlattığınız başka bir teknedir.
Sadece başka belki başka bir şeydir. Burada çünkü dörtlü olduğu belli bunun.
Yürü.
Yani bu teknede buluştukları tekneymiş bu.
Zaten bir şey söyleyeceğim.
İddialara göre öyle.
Olabilir. Şafak Bey'in teknesi var. Teknesinde zaman zaman buluşuyor olabilirler.
Yani bu aşk dedikoduları çıkmadan önce teknede buluştukları dedikodusu çıkmış çünkü. Bu çok konuşulmuş.
Şimdi Benan'ın kocasını affetmiş. Zaten hiç dava açmamış. Yuvasını kurtarmaya çalışıyormuş.
Etmiş mi?
Etmiş diye Salih.
Yuvasını kurtarmaya çalışıyor.
Ben yine söylüyorum.
Çocukları var.
Ben yine söylüyorum. Ece Şafak Bey'i affederse Şafak Bey Ece'ye döner.
Ama bir şey söyleyeceğim peki.
Ece Şafak Bey'i affeder.
Şimdi burada şöyle bir şey var.
Bir dakika, bir dakika.
Şundan dolayı. Yani aralarında yaşananı bilmiyorum.
Ece Şafak Bey'i affederse Şafak Bey Ece'ye döner.
Evet.
Şafak Bey Ece'den vazgeçmez ki Ece kabullenirse. Adam boşanmadı, boşanmıyor.
Hayır.
Ama peki
Abi boşanmak istemeyen bir adam niye boşanıyorum deyip yani şey yapacak abi?
He.
size şunu soracağım.
Şimdi sen yapar mısın böyle bir şey?
Size
Tükürdüğünü yalamak biraz zordur. Düne kadar inkar etti, düne kadar boşanıyor dedi, bilmem ne dedi, kandırıldım dedi. Bugün gerçeği öğrendi, bitirdim diyor. Eğer 3 gün sonra devam edeceğini ettiğini duyarsan yuh derim.
Şafak Bey boşanmadan bu iş olmaz.
Mümkün değil.
boşanmadan olmaz. Peki
Mümkün değil.
Ama boşanıp da geri dönerse de Ece onu affeder.
şimdi bakın. Şimdi ne olmuştu en son? Az bir şey geri sarmak istiyorum. En son şöyle bir şey olmuştu.
Sağ.
Şafak Bey Ece Erken'in yayınına bağlanmıştı. Henüz Ece Erken kanaldan ayrılmadan önce ve demişti ki ben Ece'nin
Evet.
Arkasındayım.
yanındayım, arkasındayım demişti. Ona destek çıkmıştı, anlatmıştı durumları.
Doğru.
Sorumluluk bana ait demişti. Benim bunlar çok eski bir görüntü demişti. Ece'nin tamamen yanında yer almıştı ve arkasında yer almıştı. Sonra ne oldu bunların aralarındaki ayrılma noktasına geldi? Burada çok önemli bir soru. Bakın ne oldu ki ayrılma noktasına geldiler ve Ece bu şekilde deliye döndü. Böyle açıklamalar yaptı.
Ya.
Ortaya bir suçu ifşa edecek kadar ciddi bir sinir noktasına gelmiş oldu.
Neşe.
Ne oldu? Bununla ilgili de söylentiler var çünkü.
Neşe. Neşe pişman da değilim demişti yayında bağlanıp.
Evet.
Evet.
Pişman da değilim.
Hayır hayır. Bunların arasında ne oldu ki Ece böyle oldu? Bence Şafak Mahmutyazıcıoğlu ayrıldı. Ama neden ayrıldı Şafak Mahmutyazıcıoğlu? Bununla ilgili de iddialar var.
Ayrılmadı. Ayrılmadı.
Ece'nin söylediği çok güzel bir şey var. Çocukları varsın, çocuklar var diye ben hiçbir şey konuşmadım, etmedim. Ama baktım ki benim de çocuğum var. İnsanlar artık konuşuyor, bilmem ne yapıyor. Ben de konuşmaya başlıyorum dedi yani.
Şafak Bey kendini bu şeyden biraz olsun kurtarmak için yaşadığı aşk dediği ilişkinin arkasında durmak adına bir parça erkeklik yapıp pişman değilim, Ece'nin arkasındayım dedi.
Ya peki bu kadar şeyden sonra Şafak Bey'in hanımı nasıl kabul ediyor?
Yayına bağlanıp.
İşte Erol Köse anlattı ya, Erol Köse'nin anlattığı gibi Erol Köse'nin de eşi öyle yapmış.
Bu aile içindeki sorun.
Kadınlar arası rekabete giriyor diyor, kocamı vermem refleksiyle kadınlar hareket ediyor.
Aynen, aynen.
Kocamı bir kadına kaptırmayacağım refleksiyle.
Boşamam diyor. Örnekleri var dediği gibi. Boşamıyor. Nasıl kabul ediyor, niye kabul ediyor, o onun sorunu. Şu anda evliler. Boşanma davası açmamış zaten hiç. Affetmiş. Neden, nasıl, niye? Ayrı konuşulur, ayrı tartışılır.
Bir de mesela Benan Hanım ne yaptı?
Konuştuğumuz...
Ece'ye savaş açtı. Nasıl savaş açtı? Instagram'ı yoktu. Pat diye bu ilişki ayyuka çıkınca hesap açtı Instagram'ından. O görüntüleri Instagram'ından Benan Hanım paylaştı. Bizim öyle haberimiz olmadı mı? Yani Benan Hanım net bir şekilde Ece'ye savaş açtı.
Sen olsan açmaz mısın?
Şimdi de kocasını ve yuvasını dağıtmamak için, kocasını kaybetmemek için, çocuklarını kaybetmemek için, çocuklarını babasından ayırmamak için.
Yok, bence Salih abinin söylediği daha mantıklı bir şey.
Nasıl?
Sen olsan açmaz mısın?
Yok. Bir süre sonra bence, pardon kim söylemiş lan? Erol Köse'nin söylediği daha mantıklı bir şey.
Erol Köse dedi ya.
Ne?
Kadınla kadınlar arası rekabette bir süre sonra kadın ilk önce elde ediyor, sonradan kapının önüne koyuyor.
Evet.
O daha mantıklı gibi.
Tabi. Şu aşamada koymaz ki, niye koysun? Bir ifadesini alacak, bir falakaya yatıracak. Yani Benan Hanım'ın da canı var.
Ama şimdi bakın şurada şöyle bir soru çok önemli. Yanındaydı Şafak Mahmutyazıcıoğlu, işte yayına bağlandı. Şimdi Şafak Mahmutyazıcıoğlu cephesinde ne oldu ki Ece'den vazgeçti? Burada başka bir şey varmış.
Söylüyorum.
Hayır, bugün yayın, yani dün yayında söyledi Erol Köse, farklı bir şeyler söz konusuymuş ama kanıtlı olmadığı için söylemedi.
Söylüyorum. Ya Erol Köse'nin nerede? Erol Köse'nin nerede dediğine inanma. Sahte belge düzenleyen, geçmişte aynı hatayı yapan bir arkadaşımız. Kusura bakma yani. Her dediğine inanmam. Doğru mu?
İnanılmaz da inanılacak şey var, inanılmayacak şey var.
Bir dakika. Arkadaşımdır ayrı.
Efendim Erol abi.
Arkadaşımdır ayrı. Konuşuruz, tartışırız ayrı.
Tamam. Erol abi dışarıda bekliyor bizi.
Tamam, kaç kişiyle geliyorsa da gelsin.
<laughs> Bir saniye, çok komik.
Kaç kişiyle geliyorsa da gelsin bak.
Erol Köse şu an dışarıda bekliyor.
Hiç fark etmez.
Salih Keçeci.
Şimdi ben arkadaşımızdır.
Konumuz Erol Köse değil abi, boş ver.
Arkadaşımızdır, aynı hatayı yapmıştır.
Ama hatasını kabul edip de bir erdemliktir.
O hatayı yapan
Evet, yayında da bunu söyledi.
erdemdir. Saygı duyuyorum hatasını kabul ettiği için.
Aşk her şeyi yaptırıyor demek ki.
Ama böyle bir şey yapan bir arkadaşıma da ben Allah bir dediğine inanırım.
Ben bunu kabul etmiyorum. Aşk her şeyi yaptırdı. Aşk her şeyi yaptırıyor. Sen yapmam dediğin bir şeyi aşk için yapmadın mı hiç?
Abicim yaptım tabii. Bak ben sana ne demeye çalışıyorum.
Bir insan böyle bir şey yaparsa ben bundan sonra onun Allah bir dediğine inanırım, başka da zor inanırım. İkna etmesi lazım.
Abi insanlar hata yapabiliyor.
Ama şimdi Ferruh sen haklı çıktın. Biz bunu konuştuğumuzda sen dedin ki Ece bu adam size ikili oynuyor dedin.
Evet.
Yani dikkat et burada dedin ve bizi ekranları başında izleyen genç kız arkadaşlarımız da var. Yani aman böyle üçgen ilişkilerde hiç kimse için mutluluk olmuyor. Ne erkek açısından ne iki kadın açısından mümkün değil. O yüzden kimseye önermiyoruz. Ece de
Bence Ece burada kandırıldı.
Bakın arkadaşlar ben başka bir şey.
kandırıldı ama bak Ece şurada hatalı. Sen şimdi bak tamam da
Hatasız demiyorum. Ece'nin bak, Ece'ye hatasız demiyorum. Ama Ece aşkının peşinden gitti ve kandırıldı.
mesela bu sahte evrakı sana verildi iddialara göre. Sahte evrak sana verildi.
Ben olsam ben de koyardım ortaya.
Sonra sen o sahte evraka rağmen adamla görüşmeye devam ediyorsan bu bir artık tercihtir. Kabul ediyorsun demektir.
Sevdiği için kabul ediyor demek.
Sonra da ayrılınca pat diye sen bu evrakı ortaya koyuyorsun.
Bakın bak. Bakın.
O gün kabul etmeseydin, o gün çıkarsaydın bu
Ben
Hayır.
evrakı.
Bence